Merhaba arkadaşlar. Sizlere HP'nin şöyle bir odaklamasını sağlayalım. HP Deskjet GT 5810 Printer tarayıcı ve fotokopi makinesini tanıtmak istiyorum. Kısa bir tanıtım olacak. Hemen genel özelliklerinden ve avantajlarından bahsetmek istiyorum. Bu yazıcı hem yazıcı hem tarayıcı hem de fotokopi olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda dışarıdan mürekkep doldurulabiliyor. Yani mürekkep hazneleri dışarıda. Gördüğünüz gibi şurada bir dolum haznesi var. Bu dolum haznesi içerisinde siyah, mavi, kırmızı ve sarı renkleri buralardan dolduruyorsunuz. HP'nin kendine özel mürekkebi var tabii ki. Bu mürekkebi alıp kullanmanızı kendisi HP tavsiye ediyor. Fakat farklı mürekkeplerde tahmin ediyorum daha hesaplı mürekkeplerde bu şeyde yazıcıda kullanılabilir. Şu şekilde dışarıdan görünebilir biçimde seviyesini takip edebilirsiniz. Biz bu yazıcıyı kurduk. Yani onlarca sayfa, belki tahmin ediyorum yarım toptan fazla, yani 250-300 sayfaya yakın baskı alınmıştır. Mürekkep seviyesi şu şekilde. Şimdi yazıcıyı bağladıktan sonra, kurulumunu yaptıktan sonra, yani bilgisayarımıza bağladıktan sonra ilk işlem olarak mürekkeplerini dolduruyoruz. Belli bir süre yüklenmesi sürüyor. Yani yüklenmesi dediğim mürekkebin yazıcının içindeki asıl püskürtme kafasına gitmesi sağlanıyor. Şu şekilde ön panel açılıyor. İçeride bir kapak daha var. Bu görmüş olduğunuz öndeki kapak ne işe yarıyor? Örnek veriyorum. Bu açık konumdayken buradan baskı alabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi kağıdın öne doğru gelmesini sağlayan bir bölümü var. Aynı zamanda şöyle küçük bir parçası daha var. Ön taraf çok kaba bir şekilde durduğu için bu daha kibar. Şimdi yazıcımızın iç kısmına şöyle ulaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yazıcının içinde iki tane de püskürtme kafası var. Yani bunlar aslında kartuşlar. Buradaki tek farklılık mürekkep haznesini yazıcının dışında barındırıyor olması. Yani mürekkebi buradan alıyor hortumlarla, buradan görünmüyor. Hortumlarla bu görmüş olduğunuz püskürtme başlıklarına gönderiyor.
Bir tanesi siyah hazne, bir tanesi şurada da gördüğünüz gibi bakın. Biri siyah hazne, bir tanesi renkli hazne. Yani bir tanesine tek bağlantı var, hortum bağlantısı. Bir tanesine 3 bağlantı var. Bunlar da takdir edersiniz ki ana renkler. Şimdi genel uyarı etiketi vesaire. Burayı kapatalım. Burayı da kapatabiliriz. Burayla da bir işimiz yok. Yazıcımızın kumanda panelinden bahsedeyim. Yukarıdan aşağı doğru gösterecek olursak yazdırma işlemini iptal etmek için kırmızı çarpı butonuna tıklıyoruz. Tuşluyoruz. İçinde kağıt sıkıştığı zaman bu tuşa tıklıyoruz ve sıkışan kağıdı atmasını sağlıyoruz. Renkli fotokopi çekmek için bu butona basıyoruz. Siyah beyaz fotokopi çekmesi için bu butona basıyoruz. Açma kapama düğmesi de en alttaki düğme. Zaten burada görürsünüz 01 işaretini. Yazıcının fotokopi ve tarayıcı haznesi burada. Bu camın içerisine kapağı kaldırarak evrakınızı yerleştiriyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tarama işlemini bilgisayardan komut vererek de yapabilirsiniz. Fotokopi işlemini siyah, beyaz ve renkli fotokopi işlemini buradan direkt olarak bilgisayarınızı açmadan da yapabilirsiniz. Şu kısma kağıtlar yerleştiriyor. Arka kısmına. Oldukça sessiz bir ürün. Yani gecenin bir yarısında bile çalıştırmış olsanız etrafta fazla gürültü oluşturmayacak şekilde çalışan bir yazıcı. Ürünün kutusunda şey çıkmıyor. Ya üzerindeki naylonlar zaten şey, ürünün üzerine yapışık olan naylonlar. Biz onları sökmedik. Zaten yazıcı pek fazla sık kullanılmadığı için kirlenmesini engellemek için, yani başka bir amacı yok. Kutudan, yani yazıcının kutusundan USB data kablosu çıkmıyor. Bunu ayrıca kendiniz temin ediyorsunuz. Bazı yani bazı satıcılarda daha doğrusu USB kablosunu hediye eden firmalar da var. Ona göre de fiyatı değişiyor. Yani hediye değil aslında. Onun da ücretini yazıcının fiyatına ilave ediyorlar. Bir tane elektrik kablosu var. Bu elektrik kablosu bir adaptörden sonra geliyor. Yani adaptör prize takılı, prizden, adaptörden de printer'a enerji geliyor. Genel görünüş itibariyle bu şekilde. Ebatları konusunda fikir sahibi olmanız için şöyle önüne bir klavye koyalım. İşte gördüğünüz gibi aşağı yukarı bir multimedya klavyeden biraz daha büyük bir yazıcı.
Gördüğünüz gibi. Zaten klavyenin eninde aşağı yukarı da 3 çeyrek klavye kadar da derinliği var. Yani hani gözünüzde canlandırmanız için böyle bir kıyaslama yapıyorum. İşte gördüğünüz gibi bu kadar da derinliği var yazıcının. Sağ taraftaki çıkıntısı zaten bu klavyeden sonraki parça gibi düşünürsek o da aşağı yukarı, işte şurada bir kol saati var. O da aşağı yukarı bir kol saatinin genişliği kadar diyelim. HP'nin yazıcısı bu. Ürünün kurulumunu yaparken içinden bir DVD çıkıyor. O DVD ile kurulum yapabilirsiniz. Fakat yeni bilgisayarların birçoğunda o DVD sürücüler artık yok. Yani USB'den çalışıyor çoğu. Bu nedenle internetsiz ev olmadığını düşünerekten HP'nin web sitesine girdiğinizde bu yazıcının ismini yazıyorsunuz. Arama bölümüne HP'nin web sitesine giriyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra çıkan sayfada sürücüler bölümü var. Sürücüler bölümünden bunu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Benim bilgisayarımda da DVD sürücü yok. Yani DVD sürücü olmadığı için ben de internetten download edip internetten temin ettiğim sürücüyle bunun yazılımını kurdum. Yazılımı kurarken zaten adım adım size ne yapmanız gerektiğini söylüyor. İşte örnek veriyorum, yazıcıya önce enerjiye, yani elektriğe takın. Daha sonra işte kurulumun bir aşamasında lütfen USB kablosunu bağlayın gibisinden uyarılar veriyor. Bunları adım adım takip ederek yazıcınızı kurabiliyorsunuz. Daha sonra dilediğiniz gibi ister browser'ınızdan ister Adobe Acrobat'tan baskılarınızı gönderebilirsiniz. İsterseniz Word, Excel, işte çizim tasarım programları gibi birçok yazılımdan baskı almanız mümkün. Dediğim gibi yazıcı gerçekten ekonomik bir yazıcı. Belki de HP'nin bugüne kadar üretmiş olduğu en ekonomik yazıcılardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca fotoğraf baskılarında gerçekten çok iyi. Kristal kalitesinde, yani tabii ki o fotoğraf kağıdının özelliğiyle de alakalı ama mürekkebi öyle kusturmuyor, ne bileyim mürekkebi dağıtmıyor. Çok net baskılar alabiliyor. Evet, Bilgi Sebili takipçileri, umarım faydası olmuştur. Bu yazıcıyı almak isteyenler için tavsiye ediyorum diyebilirim. Yani Tavsiye etmemin tek sebebi de ekonomik oluşu. Aynı zamanda fonksiyonel bir yazıcı. Bu yazıcıyı henüz 3 ya da 4 aydır kullanmaktayım. Güzel bir yazıcı. Yani daha önce HP'nin de, Canon'un, HP'nin, Epson'un yazıcılarını kullandım. İçlerinde en ekonomik olanlar Epson'un ve şu anda kullanmakta olduğum HP'nin bu yazıcısı gerçekten ekonomik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Lütfen videolarımızı beğenin. Herkese teşekkür ediyoruz.